Birazdan tahtamı açacağım ve yazmaya başlayacağım aklımdakilere ama öncesinde birkaç soracağım daha şey var. Şimdi Adnan Bey burada. Adnan Bey'den şüpheleniyor musunuz?
Şimdi şöyle Müge Hanım, ögün dedim, gözümden görmedim veya şu ama kendisine karşımda annemle tartışını kaç kere sordum mu kardeşim, sordum da neden tartıştın?
Yok, ben duymadım.
Benden.
Tartıştım dediğini duymadım. Ne zaman tartıştın dedim, demedim öyle bir şey.
Kardeşim annemi ararken dedim ki bak oraya cüruf takıyormuşsun, neden tartıştın diye sormadın mı, sordum mu?
Ben duymadım öyle bir şey.
İyi duymadıysan bir yapacak bir şey yok. Duymamış ya Müge Hanım.
Neyi duymamış?
Hani tartıştın diye sormamışım ya ben. Hani ben bunu biliyorum.
Ergün Beyciğim, ben eğer bir şey yaptımsa <clears throat> yaptım, yapmadıysam yapmadım. Bir şey yaptımsa da yapmadığımı iddia ediyorlarsa sizin durumunuzda sonuna kadar da iddiamı ederim yani. Ben sana şu tarihte gelmedim mi, şöyle demedim falan. Siz niye her şeyde böyle elinizi bağlayıp geri çekiliyorsunuz ki?
Ben bağlayıp çekilmiyorum Müge Hanım. Ben şimdi gözümle gördüm desem.
Ergün Beyciğim, konuştuğum sizin anneniz.
Evet ben...
Bakın ben sizden hani komşu adam değilsiniz yani. Siz komşunun olarak gelmediniz buraya. Siz kendi annenizin katilini arıyorsunuz.
Müge Hanım ben de onun için geldim buraya bak.
Evet, ne biliyorsanız söyleyin.
Her şey oldum.
Tamam.
Gizlim de yok, saklım da yok. Ben şimdi gözümle görmediğim bir şeye Adnan nasıl yaptı diyeyim.
Ergün'ün herhangi bir annesinin katilini aradığını günlerden beri bir gün görmedim.
Şimdi şüphe denilen şey...
Ancak kendini müdafaa etmeyle meşgul. Annesinin kaybında umurunda değil. O konuda en ufak bir fikir ortaya atmak, birine bir soru sormak, ne oldu, ne bitti diye yani merakını gidermek için bir konuşma yapmadı. O hep ben anneme bir şey yapmadım, kendini savunmaktan ibaret.
Efendim iyi de soruyorum bir saniye. Ya savunmuyorum bir saniye.
Çok haklısınız.
Bir sordum diyorum, dedi ki duymadım. Beş, iyi de öyle desem de ters oluyor. Ben burayı merak ediyorum işte.
Hayır ama o size duymadım diyor. Siz de hatırlatın, ben şu zaman gelmedim mi, şöyle yapmadım mı diye siz de kendinizi en azından biz izlerken sordunuz mu sormadınız mı biz ikna olalım.
Hah. Buyursa burada yani yüzüne diyorum.
O da hayır diyor.
Hani tartıştığını nasıl hayır diyor. Kardeşim sordun mu annemle bu cüruf meselesine hani atıştınız mı tartıştınız mı sormadın mı?
Bana sormayın ben.
Neden?
Sormadım, ben duymadım kesinlikle öyle bir şey.
İyi duymadım. Bak duymadım diyor efendim. Gördün. Ama sordum. Hatta anne
Tamam Sündüz Hanım da ben Sevim Hanım'ın önüne geçmedim diyor ama kızlar
Sen onun
Evet, geçti.
kesinlikle bunu kabul etmiyorlar. 50 kere de söylese hayır aynı.
Biz kabul etmiyoruz onu zaten.
ben kabul dediğimi anlamıyorum ki yani. Hani diyor ya gitmedim diye. Ben ne diyeyim ben? Ama ben söyledim. Niye yalan mı söyleyeyim? Benim anlatmak istediğim bu.
Ergün Bey, sorduğunu inkar ettiğine göre senin onun üzerine daha çok gitmen gerekmez mi?
Evet. Evet. Gidiyorum.
Çünkü bir dakika. Çünkü bunu da inkar ediyorsa o zaman senin için Adnan Bey'in çok daha fazla bir şüpheli olması gerekir.
Aa yüzüne ben yine diyorum Müge Hanım.
Yani daha çok şüpheleri üzerine çekmiyor mu senin adına?
Hah.
Sorduğunu da inkar ediyor.
Hatta,
Yani sordunsa tabii ki.
sordum efendim, yalan ya burada. Hatta bir günde
Soramazsın çünkü eğer sorarsan zaten o senden parasını istiyor. Sen onu görünce ufaktan ufaktan sağdan sağdan gitmek istersin gölgeden gölgeden.
gidiyoruz. Efendim para idine o parayla idine şu anda bu para olayı annemden sonra olan olay.
Çünkü gitsen sana orayı soracak.
O hazinenin yeri.
Ha?
Annemden sonra olan olaylar bunlar.
E tamam, annenden sonra olan o olaylar işte. Daha sonra bunları da duyduğunda...
Ben hani bir bu şeylere sormazsam dediği olur. Daha önce sordum ben onları.
Hı. Tamam.
Hayır böyle şüpheleniyorsun da burayı bana niye teklif ettin peki o zaman?
Ya ben şüpheleniyorum değil bak. Tartıştıklarınızı sordum mu? Sordum kardeşim. Hah, yine sözümdeyim.
Hayır.
İdine şüphe ayrı. Hani yaptığını bilsem zaten idine beni sormam da. Hah.
Tartışıyorsun demek şüpheleniyor demektir. O zaman bana niye teklif ettin? Madem böyle annenle benden şüpheleniyorsun yaptı diye.
Hazineyi sana verdim kardeşim. Bak inkar ediyorum. Doğru mu?
Evet.
Ah, ama bir idine ben senden şüphelendim mi? Tartıştığım için şüphelendim. Yaptın demedim.
Ben
10 kere de sordum. Ben bunu da biliyorum.
o yaştaki kadına kesinlikle laf bile söylemem.
Allah.
Söyleyeceksem sana söylerim, kadına da hiçbir şey demem.
Doğru.
İstemiyorum onu. Tamam, alabilir canım. Bu arada Yusuf, oğlunuz Yusuf bağlanmak istemiş. Bir şey anlatmak istiyorum demiş. Aklıma geldi demiş. Yusuf günaydın.
Günaydın efendim.
Hoş geldin yayınımıza. Buyur canım.
Hoş bulduk. Ben buradan anneme bir şey sormak istiyordum da aklıma yeni geldi.
Annene bir şey sormak istiyorsun.
Evet.
Hı hı.
Dinliyor musun anne?
Buyur.
Anne şimdi hani biz çarşıda gezerken veya eve giderken beraber gidiyorduk ya bazen.
Nereye? Eve mi?
Eve.
He.
Ya hani giderken çeşit çeşit farklı farklı adamlar bize bakıyordu. Hani neden bakıyordu anlayamıyordum ve bir de bir AVM'de vardı ya hani balıkçı diye.
He.
O balıkçı abi bize neden sürekli para veriyordu onu öğrenmek istiyorum senden.
Ne parası sen, ne saçmalıyorsun lan sen lan? Sen nelere karışıyorsun oğlum, sen manyak değil misin?
Ya balıkçı diye bir tane abi vardı ya balıkçı abi.
Sen
Hayır ben sana onu soracağım.
ya o sana veriyor, sana veriyor, o babası şey ne?
Ya
Oğlum bak oralara girme yavrum bak ben bak beni burada karalama yavrum.
onu demiyorum işte neden veriyordu diyorum onu öğrenmek istiyorum. Onu neden...
Yusuf bak. Yavrum bak beni burada karalama. Biz onu
Hayır bir dakika bir dakika onu demiyorum. Neden veriyordu? Tamam onu geçtim. Adamlar niye bize bakıyordu sürekli?
hangi adamlar?
Çarşıda gezerken çeşit çeşit adamlar sürekli bize dik dik bakıyordu.
Ben ne bileyim adamım oğlum, neden baktın lan sen?
Bak dedim ben sana.
Oğlum vallahi bilmem sen ben ondan kim ben ne bileyim neden baktığını şimdi oğlum ama vallahi bilmiyorum yavrum, yoldan geçerken bakar bakar ben niye ben tanımıyorum bile yavrum.
Şimdi aslında iddia
Ya ben onu öğrenmek istedim. Balıkçı.
Yavrum vallahi bilmiyorum kuzum.
şu. Yusuf teşekkür ederim. Aslında iddia şu.
Kuzum ben vallahi bilmiyorum.
Ergün Bey hem ilk beraber oldu, ona da nikah kıymamış. Neydi o kadının adı da?
Kuzum onu ben bilmiyorum yavrum.
Neydi?
Zeliha.
He?
Zeliha.
Hem Zeliha'yı hem de Asiye'yi satıyor ve üzerinden para kazanıyor.
Zeliha.
Hayır yavrum.
Aslında ilk başta Zeliha Asiye'yi getiriyor.
Yok öyle bir şey.
Sonra Zeliha ayrılıyor, Asiye ile kalıyor. Bunlar bir süre normal fuhuş yaparlarken zaten senin kaydın da var. Daha sonra Asiye'nin yaşı ilerleyince bu sefer belirli bir yaşın üzerindeki erkeklere Ergün Bey Asiye'yi evlilik vaadiyle tanıştırıyor.
Hayır olsun ya.
İşte dün mesela işte birisi bahsetti, ben ev sahibiyim dedi, birini abisiyim demiş, birini akrabasıyım
Hayır ya. Ben kabul etmiyorum, onlar yalan.
Ya, valla Müge Hanım, ben onu kabul etmiyorum.
demiş. Daha sonra da bunun...
O yalan bir kere bak.
Ben onları kabul etmiyorum.
Ben sana 8-10 senedir ben ha.
Vallahi yalan, onlar yalan. Ben onları kabul etmiyorum. Ben öyle evlilik, mevlilik.
Şimdi valla ben size bir şey söyleyeyim mi?
Kim geliyorsa buraya. Ben yaptığıma yaptık, ettiğim ettik.
Yani bakın ben iftira denen şeye inanırım.
Ben öyle, ben o işten bezim yok.
Hepimiz uğruyoruz iftiraya. İftira denen şeye inanırım ama bir de devletin suç kayıtları vardır.
Kurban olduğum Allah yok ya.
Mesela sen fuhuşa teşvik, aracılık, zorlama, Asiye senin böyle yerlerden suçlamaların var. Senin parada sahtecilik, dolandırıcılık, yağma, ruhsatsız silah, iki kez karşılıksız çek düzenleme.
Yok yok. Ben mi?
Ergün'ün bunlardan var. Senin fuhuşla alakalı var.
Ben
Şimdi ben bir kere kaç gündür edeceğim edeceğim unutuyorum, atlıyorum, özür dilerim. Ben bir kere Çankırı halkına çok teşekkür ederim. Çünkü hem ekibimi orada çok misafirperver davranıyorlar ve herkes kapısını açıyor, herkes bildiklerini anlatıyor. Ben bir kısmını yayınlayabiliyorum, bir kısmını yayınlayamıyorum. Gerçekten bu alkışlar da Çankırı'ya gitsin. Keşke 4 yıl evvel buraya gelseydiniz. O zaman insanların bilgileri çok daha taze olacaktı ve çok fazla şeyler öğrenecektik ama susmayan bir kentimiz. Herkes de bildiklerini anlatıyor. Şimdi açıkçası Asiye Hanım, senin bundan 4 sene evvel ya da 4 gün evvel ne yaptığın seni bağlar. Bir de bir suçsa bu devletin yetkililerini bağlar. Fakat yine söylüyorum, Sevim Hanım'a bir pislik bulaşmış. Bu pislik kim?
Ben bilsem, ben Satabulam'la konuştum akşam.
Ergün Bey, ben aslında bugüne kadar, şimdi burada tabii biz çok dolandırıcı profili de görüyoruz. Şimdi dolandırıcılıkla cinayet işlemek bazen mecbur kalıyor insanlar yani. Ama mesela dolandırıcılar aslında katil değildir. Yanılıyor muyum Rahmi Hocam? Şimdi yanlış bir şey de söylemek istemiyorum ama dolandırıcılar insanların canını başka türlü yakar.
Doğru efendim. Evet.
Bir de hani cinayet potansiyeli taşıyan insanlar vardır. Onlar da ayrı tipler.
Evet.
Ben genellikle dolandırıcıların birini öldürdüğüne çok rastlamam. Ama hayat öyle bir noktaya getiriyor ki, şimdi suça girdin mi bir kere yandın. Artık o yola girdin mi Allah hiçbirimizi o yola sokacak bir zeka geriliği vermesin.
Şimdi sen bir yola girmişsin. O yol doğru da bir yol değil. Ama beraber olduğun kadınları satıyorsun, başka kadınları satıyorsun.
Tövbe estağfurullah.
Bak öğrencilerle ilgili de çok bant var. Arkadaşlar ayarlasınlar onları. Ona zaten çok sinirledim kızlarla ilgili.
Müge Hanım kimse herhangi bir o konuda kimse bir şey diyemez.
Çok iddialar var.
Ben açık diyorum.
Valla o kadar çok diyen var ki hatta gelip yüzleşmek isteyenler de var.
Öyle ha, değilsin. Ha. Olsun Müge Hanım ben buradayım. Bak şaka ne demiyorum.
Valla ben ne yapayım şimdi adamları, yani bu konuda yüzleştirmek istemiyorum.
Ha.
Sen bir yola girmişsin ve sen bir borç batağındasın.
Öğrenciymiş bilmem ne. Ben bunların hiçbirine kabul etmiyorum. Ha.
Şimdi ben düne kadar dedim ki Ergün'ün de sonuçta annesidir. Fakat ne zaman Nurgül Hanım gece gelip annene de bir tokat atıp annenin yüzüstü yere düştüğünü anlattı. Bak bu bir kız çocuğu için anlatması çok zor bir şey biliyor musun? Anneme erkek kardeşim böyle yaptı ya da babam ya da biri. Kötü bir şey bu. Şimdi annesine tokat atabilecek biri her şeyi yapar. İsteyerek yapmaz belki ama sen 50 yaşında güçlü kuvvetli bir adamsın. Bu kadın 75 yaşında. O gün ikinizin de çok ciddi bir paraya ihtiyacı var. Bu yüzden yine abuk subuk işler yapıyorsunuz. Size o gün ve öncesiyle ilgili telefon kayıtlarını da tahtaya açacağım, yazacağım. O gün birdenbire sen anneni arar oluyorsun. Bu çok benim için enteresan. Yani katil maktulün etrafında dolaşır diye bir söz vardır. Bir halt karıştırırsın, bu sadece cinayetle ilgili değil. Sonra ne oldu diye hemen gidersin. Hani Polat Alemdar şeyde de vardı, Kurtlar Vadisi'nde de. Hani ilk ziyarete gelen
İlk şüpheli.
vuran ya da vurduran kişidir, ilk şüpheli kişidir. Ne diyordu? Bunu aslında Mario Puzo'nun baba şeyinde biliriz, kitabında biliriz.
Evet.
Evet.
Oradaki profilde gördüm.
Hemen böyle bir etrafında, çünkü bir şey oldu, ne çıktı ne çıkmadı falan filan. Sonra anahtar meseleleri var. Bugün hepsini tahtaya yazarak konuşacağım.